Hayallerinize ulaşmak için o hayali istemek değil, aynı zamanda o hayale ulaşmanız için gereken süreci de sevmeniz gerek. Mesela siz zannediyor musunuz ki bu işte olimpiyatlara hazırlanan atletler antrenman yapmaktan her zaman çok keyif alıyorlar? Kesinlikle hayır. Ama bu antrenmanların onları hedefledikleri şampiyonluğa ulaştıracaklarını bildikleri için son derece düzenli ve istikrarlı bir şekilde bu antrenmanları yapmaya devam ederler. Peki süreci nasıl sevebiliriz? Şimdi biz genelde başarıyı böyle tek bir olaya bağlarız. Yani deriz ki işte 10 kilo verirsem işte fit olacağım ya da işte 1 milyon abonem olursa kanalım başarıya ulaşmış olacak. İşte eğer bütün odağımız bu nihai sonuçta olursa yolculuk boyunca sürekli o sonuçtan ne kadar uzakta olduğumuzu düşünüp mutsuz oluruz ve motivasyonumuz kırılır. Halbuki yapmamız gereken şey kendimize o yolda böyle bebek adımları belirleyip her adım attığımızda ilerlememize odaklanmak olacaktır. Şimdi mesela yine kendimden örnek vereceğim. Çünkü burası benim kanalım. Tabii ki de kendimden <laughs> örnek vereceğim. Mesela bana bazen şöyle yorumlar geliyor. İşte hani ya aslında hani ne kadar güzel videoların ama izlenme sayıları neden bu kadar düşük ya da ne bileyim kanalın abone sayısı neden bu kadar düşük, hayret falan gibi yorumlar geliyor. Öncelikle çok teşekkür ediyorum bu yorumlarınız için. Bunlar en azından içerikleri beğendiğinizi ve beni takdir ettiğinizi gösteriyor bana. Ama inanın bu durum beni gerçekten hiç üzmüyor. Yani ben bu işe başladığımda ne bir video çekmiştim, ne bir video editlemiştim. YouTube algoritması nasıl çalışır, YouTube'da SEO çalışmaları nasıl yapılır, bunlara dair en ufak bir fikrim yoktu. Ve bunları öğrenmek için onlarca video izledim. Geceleri oturdum böyle içerikler hazırladım vesaire, nasıl daha kaliteli içerik üretebiliriz falan diye. Ve şu anda yani başlangıçtan bugüne geldiğimiz noktada kendimdeki o ilerlemeleri gördükçe ben gerçekten çok mutlu oluyorum. Süreci sevmekle ilgili çok güzel bir film vardır. Yani süreci sevmekle ilgili bir film değil aslında ama yani bana kalırsa bu durumda çok güzel anlatan bir filmdir. Esaretin Bedeli. Eğer o filmi izlemediyseniz şimdi bu videoyu burada izlemeyi bırakınız. Çünkü çok ağır spoiler vereceğim şimdi burada ve bu muhteşem filmi sizin için mahvetmek istemiyorum kesinlikle. Evet, uyarılarımı yaptıktan sonra şimdi <laughs> süreci sevmekle Esaretin Bedeli filminin ne alakası var size bunu anlatacağım. Şimdi orada başroldeki kahramanımız Andy Dufresne ömür boyu hapse mahkum ediliyor. Ama 19 sene sonunda nihayet Shawshank hapishanesinden kaçıyor. Ve filmin sonunda bu kaçışı nasıl gerçekleştirdiğini görüyoruz. Andy Dufresne 19 yıl boyunca küçücük bir taş çekiciyle odasındaki duvarı küçük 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 kazıyor. O tüneli kazmak o 19 sene boyunca Andy Dufresne'e bir yaşama sebebi veriyor. Ona bir umut veriyor. Ne bileyim mutluluk veriyor yani o adama o süreç.
Asıl hedefi özgürlüğe ulaşmak ve o hapishaneden kaçmak. Ama hapishanenin dışına çıkmaktan ne kadar uzak olduğunu düşünmüyor. Tam tersine her gün bir ilerleme kaydetmeden çok mutlu olduğunu görüyoruz filmin sonunda. Yani işte yapmamız gereken şey bu. Siz de bebek adımları ile başlayın. Zamanla adımlarınızı sıklaştırarak ilerleyin ve geri dönüp baktığınızda kat ettiğiniz yolu, kendinizdeki gelişmeyi gördükçe inanın sürece aşık olacaksınız ve o süreci bir sevdiniz mi gerisi gelecek ve böylece eninde sonunda o hayalini kurduğunuz şeye kavuşacaksınız. Ben buna eminim. Lütfen siz de buna inanın ve asla karamsar olmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kesinlikle hayır. Ama antrenmanların hedefe ulaşmaları için mecbur, yani nasıl diyeceğim onu? Ama antrenmanların onları ulaşmak istedikleri hedefe gitme yolunda... Ay Allah'ım, bu cümleyi niye kuramıyorum ya?
Ne demek istiyorsun?
Yani bak şunu demek istiyorum.
Ulaşmak istedikleri hedef.
Kesin ama onları hedefledikleri şampiyonlara ulaştıracak şeyin o antrenmanlar olduğunu bildikleri için.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama.
Yani bu cümle de çok uzun bir cümle. Bu yapılan antrenmanların kendilerini hedefledikleri şampiyonluğa ulaştıracaklarını bildikleri için.
Kesin.
<laughs> Sen bu cümleyi söyle. <laughs> Ara vereceğim sana. <laughs> Dinlenme arası vereceğim.
Tamamdır. Hadi bakalım, gülme tutacak beni.
Ya tutmaz canım, ne tutsun?
Tutmaz.
Tutmaz.
Yani kesinlikle hayır. Ama bu antrenmanların onları hedefledikleri şampiyonluğa ulaştıracaklarını bildikleri için.